This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Yeniden merhaba arkadaşlar. 29 Aralık Salı bültenimize hoş geldiniz. Dar bir bültendeyiz diyebiliriz açıkçası. Çok fazla maçımız yok. Premier Lig maçlarımız var. Portekiz Ligi'nden ve İspanya Liga'dan da yine Barcelona maçını değerlendireceğiz. Ve her zaman olduğu gibi, son dönem olduğu gibi daha doğrusu istatistik maçımızda sizlere önereceğim. Bu şekilde az önce de görsellerde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ideal ikililerimiz 6 bültende 5. başarıya ulaşmış oldu. Tabii ki bu nerede ulaşmış oldu? Birçoğunuz söyleyeceksiniz. Son videomuzu görmediğiniz belirteceksiniz belki de. Biliyorsunuz ikinci bir kanalımız var Futbolig TV diye. Orada paylaşmıştık pazartesi videosunu ve ideal ikilimiz Chelsea Villa maçının karşı gol varıyla Everton Manchester City maçının ev sahibi 0.5 üstü. Everton maçı iptal olduğundan dolayı tek tercihimiz düşük bir oran olsa da 1.45'ten Chelsea maçıyla kazanmış oldu. Böylelikle bu serimizi de 6'da 5'e taşımış olduk. Güzel ve başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Tabii ki videoları baştan sona izlemenizi her zaman tavsiye ediyorum. Niye arkadaşlar? Ben size 3-4 maç analiz ve yorumunu yapıyorum ama genelde sonlara doğru da ideal kuponumuzda bulunabilecek iki maç budur diye belirtiyorum. Yani bu ideal ikilerimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Ayrıca katıl grubuna da bunları yazıyorum zaten. Oradaki arkadaşlar da görmüştür. Yine pazartesiden katıl grubumuza tavsiye ettiğim kupon olarak önermedim ama tavsiye ettiğim oranımız vardı. Bu iki oranda aslında bunlar. Beşiktaş Sivas maçının ev sahibi 1.5 üstüyle aynı zamanda maç sonu 1 tercihimizde. Yani risk atılabilir tercihlerde bir tanesi 1.80, bir tanesi 1.75 orandaydı. Yine istatistik veriler doğrultusunda her gün bir tavsiye yapıyorum demiştim arkadaşlar. Bunda da 6'da 4 gidiyoruz. Artık bu maçları kuponlarınıza alırsınız. Tek tercih atar mısınız? Ekstra bir oynar mısınız ya da değerlendiremez misiniz bilmiyorum ama ben böyle bir bültende attığına yediklerini, iki takımın birbirine gol atma ihtimallerini, maçların gollü geçip geçmeme ihtimallerini bir sürü istatistiği bir arada tutarak bir tercih sunuyorum sizlere o maçla alakalı ama çok analiz yorum yaptığım maçlar değil bakın, sadece istatistik veriler, izlediğim takımlar da değil. O yüzden artık değerlendirip değerlendirmemek bu maçlarda size kalmış. Yine bu bültende bu şekilde bir maçımızı sizlerle buluşturacağım diyerek şöyle hemen bültenimize bakalım. Evet, ilk yorumlayacağımız maç Benfica Portimonense maçı olacak. Bunun yanında ilk maçımıza geçmeden önce yine beyinlerimizi şöyle bir atalım arkadaşlar. Sinerji olsun, hepimize moral motive olsun diyelim. Başarılı bir günü bir geride bırakalım diyelim bu sebeple. Hem bu arada tek maç önerimizi yine katıl grubumuzdan yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama geniş bültenlerde, her bültende olmuyor bu. Yani net gördüğüm bir tercih olursa veriyorum. Mesela pazar günü Alkmaar maçımız, Utrecht Alkmaar maçı karşı gol varı tek tercih olarak değerlendirebilirsiniz demiştim. Yine bu bültende bir tane yapacağım ama hangi maç olduğunu yine katıl grubumuza vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir değerlendirme yapacağız. Bakalım nasıl gideceğiz. Umarım güzel bir şekilde ilerleriz diyelim. Benfica maçını yorumla başlayalım.
Evet, yani Benfica'yı hepiniz favori görebiliyorsunuzdur tabi arkadaşlar. Ben de bu bülten böyle çok geniş bültenlerde biliyorsunuz Portekiz Ligi'ne fazla bulaşmam ama Premier Lig'e de fazla bulaşmadığımdan dolayı aslında aldığımız tercihlerde başarılı oluyoruz. Güzel de gidiyoruz ama Premier Lig'den zaman zaman korkarım. Çünkü alt sıradaki takımın üst sıradaki takımdan puan ayırma ihtimali ya da maçlarda alt ve üst bitme ihtimalleri genelde ortadadır. Yani Premier Lig'den bir oran çıkarırken bayağı bir zorlanıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden Portekiz Premier Lig'de Benfica maçı olduğundan dolayı değerlendirilebilir seçeneklerini sunacağım size. Şöyle baktığımızda zaten alt sıralardaki bir ekiple oynayacak ve bu sene özellikle Lizbon'un da şampiyonluk yarışına karışabileceğini düşünürsek Porto, Benfica ve Lizbon arasında büyük bir çekişme olabileceğini düşünüyorum. Ve Benfica'nın kendi sahasında Portimonense karşısında hata yapacağını da düşünmüyorum açıkçası ama 1.15 gibi orandan tavsiye etmeyeceğim arkadaşlar. Burada değerlendirilebilir iki oranla sizlere sunacağım. Biraz daha böyle 1.50 bandında oran arayan arkadaşlar handikaplı 1'e gidebilirler diye düşünüyorum. Ama riski azaltmak istiyorsanız sanki 1.5 üstünde Benfica galibiyeti 1.25 gibi oran vermiş. Değerlendirilebilir bir tercih olarak duruyor arkadaşlar. 1.5 gol üstünde Benfica galibiyeti, böyle bir çalışmanız olabilir. Ama ben garanticiyim, bankocuyum. 1.05'in bile garantisi bankosu yok. Yanlış bir şey söylem yapmayalım da. Ama direkt 1.15 yeter diyorsunuz. O şekilde değerlendirilebilirsiniz. Ama benim öngörüm 1.5 üstünde Benfica galibiyeti idealdir diye düşünüyorum bu bültende. Evet, biraz basit gidiyoruz. Basit oynuyoruz. Çok böyle kulağı tersten tutmaya da gerek yok arkadaşlar. Şöyle maçlara baktım. En ideallerini bulmaya çalıştım. Bu yüzden de Barcelona Eibar maçını da tercih ettim. Çok fazla Barcelona maçlarına son dönem bulaşmıyorduk açıkçası. Bu maçı niye aldık arkadaşlar? Şöyle bakacak olursak Eibar'ı ağırlayacak kendisi aslında. Tabii ki de Barcelona maçın favorisidir. Yani hani normaldir Barcelona favori olması ama burada Messi'nin sakatlığından dolayı oynamayacak olduğunu da görüyoruz. Tabii Messi'nin yanında Gerard Piqué de yine sakatlığı var. Jordi Alba'nın cezalı durumda olması, Sergio Roberto, Ansu Fati de oynamayacak ama tabii burada gözümüze çarpan en büyük eksiklik Messi'nin olmayışı. Aslında bu sezon Messi birkaç kez izledik Barcelona'yı Messi'siz, hatırlarsanız önceki maçlarda arkadaşlar. Belki de takım daha iyi oynadı gibi oldu. Tabii bu demek değildir ki yani Messi'siz bu takım daha iyi falan değil ama hani hep atılan toplarda Messi'yi hücumda topla buluşturmaya çalışıp onunla başlayan atakları takım buna motive olduğundan dolayı, taktiği bu olduğundan dolayı Barcelona'nın tüm opsiyonları Messi üzerinden kurulduğundan dolayı bazen büyük rakipler olsa, yani bunun karşısında Real Madrid falan olsa Messi her zaman bu takımda olmalı ve kilidi çözecek adamdır ama Eibar karşısında belki Barcelona daha rahat da oynayabilir. Yani bilmiyorum, böyle bir tercihim de var ama dediğim gibi arkadaşlar inanmıyorsanız oynamayın. Messi'siz Barcelona değerlendirmek istemiyorsanız tabii ki de almayabilirsiniz. Yani şu anda sakat gözüküyor. Bilmiyorum ne olacak maç saatine kadar ama 1.30'dan Barcelona galibiyetini önereceğim. Yani hani böyle 2-0'larda, 3-0'larda falan Barcelona'nın galip gelmesi muhtemeldir diye düşünüyorum ki şu hata yapma payları kalmadı artık. Sahaya sonuçta çıkabilecek takım da Barcelona'nın, yani bugün yedeği desen, osu busu desen zaten hepsi Barcelona İspanya Ligi'nde ilk 5 oynayabilecek oyunculardır. Ve alternatifli kadro, yani bu sakatlardan Ekstra yedekten gelen oyuncuların da fazlasıyla kendi gösterebileceklerini düşünüyorum. Zaten ki Barcelona'ya transfer olmuş bir oyuncu her şartta zaten kendi ispatlamış oyunculardır. O yüzden çok fazla yedeğine medeğine eksiklere takılmıyorum ben. Ve Barcelona'nın galip gelebileceğini düşünüyorum bu bültende. 1.30'dan değerlendirilebilir diyorum. Evet, şimdi arkadaşlar diliyorsanız şöyle bir öneri yapalım. Bu iki maçı kombinleyebilirsiniz. Yani hani almak istiyorsunuz. Bakın burada alternatiflerini şimdi söylüyorum. İki oran istiyorsanız arkadaşlar Barcelona galibiyetiyle Benfica'nın handikaplı galibiyeti kombinlenebilir. İki oranda tercih bu olabilir. Ama risk azaltmak isteyenler Benfica'nın 1.5 üstünde birini tercih edebilir. Bu şekilde yaptığınızda 1.75 bandında bir orana sahip oluyorsunuz. Bu iki maçı bu şekilde kombinlerseniz. Ama oran yüksek olsun derseniz Benfica maçının handikaplısıyla da girebilirsiniz. Yani benim inandığım tercihler. Taraf bahislerinden tabii korkar olduk. Zaten Süper Lig'de uyarılarımı dikkate almışsınızdır ve ne kadar isabetli olduğunu bir kez daha gördük. Pazar günü neredeyse oran olarak favori olan hiçbir takım kazanamadı ve biz Başakşehir'in yine 2.5 üstüyle kazanmıştık ideal tercihlerimizde. Bu şekilde geldi. Yine Brighton Arsenal maçını da ekstradan yorumlamak istedim. Bu maçı da şöyle aldım arkadaşlar. Tabii Premier Lig maçlarını izliyoruz. Özellikle belki iddiada oran tutturmak, oranları bulmak yeri geliyor zor olabiliyor bu ligde. Çünkü kafa kafaya maçlar olduğundan dolayı ama seyir zevki de bir o kadar yüksek oluyor. Tabii en son izlediğimiz Arsenal Chelsea karşısında müthiş bir geri dönüş yapmıştı. Bu geri dönüş o maç için değil, son dönemki Arsenal performansı olarak. Yani bu maça da şu şekilde gireceğim. Bir derbi motivesi tabii her zaman farklı olur ve o maçta da yine yorum yaparken aslında uyarmıştım sizlere. Yani Arsenal'in bir derbi havasını sürpriz de yapabilir. Çünkü çok fazla büyük bir oranda favori Chelsea'ydi o maçta. Ama derbi maçları her zaman büyük maçlar, farklı havada geçebilir diye. Brighton'da bak benim izlediğim maçlarda şanssız bir takım arkadaşlar. Bu takım fena oynamıyor. Çok kötü oynamıyor. Yani hani futbolu çok fazla çirkinleştirebilen bir takım değil. Yeri geliyor açık oynuyor. Yeri geliyor topa çok fazla sahip oluyor. Yeri geliyor bir sürü hücum opsiyonları deniyorlar. Kanatlara iniyorlar. Ortadan göbekten gidiyorlar. Forvet oyuncularını oldukça topla fazla buluşturuyorlar ama bazen şanssızlıklarla istedikleri sonucu alamadığını çok maçı gördüm. Direkten dönenler, kaçanlar vesaire vesaire gibi opsiyonlar oldu. Hani burada kolay kolay Arsenal'a teslim olacaklarını düşünmüyorum. Oranlarda böyle Arsenal bir tık daha favori gözükmüş ama bence Brighton'da maç genelinde Arsenal'ı zorlayabilir. Belki böyle bir gol atması falan, yani idealciler için deplasman gol yemez, hayır. 1.32 gibi orandan değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Oran yükseltmek isteyenler de karşı gol var da 1.65 oran, yani deneyebilirler. Böyle bir oranda tercih edebilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Baktığınızda mesela bunu diğer iki maçımızın yanına ekleyebilirsiniz. Ama Brighton gol atar alalım. Her zaman diyorum ya, daha böyle biraz daha riskli olan tercihi tek atmayı öngörüyorum. Riski en aza indirmeye çalışıyorum. Ama hiçbir şeyin garantisi olmadığını baştan da söylüyorum. Söylemiş miydik, hatırlatmış mıydık arkadaşlar? Beğenileri hatırlattıysak bir daha hatırlatalım. Hatırlatmadıysak bunda da bir kez daha söyleyelim. Hepimize sinerji motive olsun şöyle güzel bir gün geçirelim diyelim. Tekrar söylüyorum, taraf bahisine çok fazla gitmiyordum aslında son dönemlerde. Ama arkadaşlar bu bültende biraz basit oynamayı yeğledim açıkçası. Biraz daha galip gelmesi şart olan takımları değerlendirmek istedim. O yüzden sizlere böyle bir tavsiye yaptım. Şimdi istatistik maçımıza geçeceğiz. İstatistik maçımız hangisi olacak?
Bolivya Profesyonel Ligi'nden Blooming San Jose maçı olacak arkadaşlar. Bu maç için de benim tercihim demiyorum. İstatistik sonucunda 2.5 iste gitmesi çok muhtemeldir diyorum. İster diğer maçların yanında atın, ister tek atın, artık isterseniz almayın bakın. Bu son kararı size bırakıyorum. Ben sadece böyle bir tercih sunuyorum. Bunda 6'da 4 gidiyoruz. Böyle bir istatistiğini tutacağız. Ne kadar isabetle gidiyoruz, ne yapıyoruz falan diye. Bir bakacağız, değerlendireceğiz arkadaşlar. Ona göre de yeni tercihlerimizi sizlerle buluştururuz diyelim. Evet, bugünlük bizden bu kadar olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere diyelim. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.